Benim Feride. Gülden. Kimin numarası?
<laughs>
Ben bir telefon kulübesinden arıyorum. Telefonum yanımda yok da. Bir sorun mu var?
Sıra bende.
Size ulaşamamış da.
Sıra bende.
Buluşacağımız yere gitmiş gelmemişsiniz. Telefonu uzakta. Ben gidemedim.
Sıra sende.
Arayamadım da. Ezberimde sadece senin numaran var. Zehra, hemen buluşmamız lazım. Sana anlatmam gereken şeyler var. Peki tamam, hemen geliyorum.
Tamam.
Sıra bende.
Hep hep de baba. Bitmedi.
Oh. Oh. Burada bak kuş var. Kuşa bak.
Ben gördüm mü?
<laughs>
Gördün mü? Burada kuş var.
Hani?
Burada, burada kuş var. Burada kuş var.
Nerede?
Burada kuş var. <laughs>
Nerede kuş var?
Ben geçsem.
Nerede geçsen?
Ben kapıda geçsem.
İzin mi istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, verdim izin.
Sen de, sen de gezerim mi?
Ben de mi geçsem, babaannenle mi gezeceksin?
Ee, ikimiz de gezelim mi?